Programming Art kanalına ve C S S derslerine hoş geldiniz. Bu video C S S Display özelliği ile ilgilidir. Bu videoda blok ve inline elemanların özellikleri anlatılmaktadır. C S S Display. Display'in anlamı göstermek, teşhir etmektir. Display özelliği sayfa yerleşim planını kontrol etmek için en önemli C S S özelliğidir. Display özelliği tanımlar bir elemanın nasıl sayfada gösterilmesi gerekliliğini. Her H T M L elemanı sahiptir bir varsayılan gösterim değerine. H T M L elemanlarının varsayılan gösterim değerlerinin çoğu ya blok ya da inline'dır. W üç schools nokta com sitesini açın. Learn C S S'e tıklayın. Aşağıya inin. C S S Default Values, C S S varsayılan değerler. Buna tıklayın. Default C S S Values for H T M L Elements. Varsayılan C S S değerleri H T M L elemanları için. Aşağıya inin. Body elemanının varsayılan değerleri. Display yani gösterim değeri blok. Margin sekiz piksel. Body elemanının varsayılan sekiz piksellik margini vardır. Aşağıya inin. H T M L elemanı. Display yani gösterim değeri blok. Heading elemanları H birden H altıya kadardır. Display gösterim değeri blok. Font size iki em. Margin top sıfır nokta altmış yedi em. Ve varsayılan değerleri bu sayfada verilmektedir. Blok seviye elemanlar. Bir blok seviye eleman daima başlar bir yeni satır üzerinden ve alır satırın tüm genişliğini. Style etiketini açalım. H T M L elemanını seçelim. Border ekleyelim. üç piksel solid red. Kaydedelim. Kontrol edelim. H T M L elemanı. Display özelliği varsayılan olarak blok. Biz H T M L elemanına bir genişlik değeri atamadık. Genişliği bir üst elemanın genişliği kadardır. Yani tarayıcının genişliği kadardır H T M L elemanının genişliği.
Body elemanını seçelim. Border ekleyelim. üç piksel solid blue. Kaydedelim. Kontrol edelim. Body elemanı. Body elemanının display özelliği varsayılan olarak bloktur. Bir genişlik değeri atamadık. Genişliği auto. Genişliği auto olduğu takdirde genişliği bir üst elemanın genişliği kadardır. Genişliğine border, margin ve paddingler dahildir. Bir H bir elemanı ekleyelim. Araya bu bir başlıktır metnini yerleştirelim. Kaydedelim. H bir elemanını sınıf ismiyle seçelim. Border ekleyelim. üç piksel solid green diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. H bir elemanı. Display özelliği varsayılan olarak bloktur. Biz bir genişlik değeri atamadık. Genişliği auto'dur ve bir üst elemanın genişliği kadardır genişliği. Yani body'nin genişliğine eşittir genişliği. Border dahil. H bir elemanına width özelliğini ekleyelim. Bir genişlik değeri atayalım. dört yüz piksel. Kaydedelim. Kontrol edelim. H bir elemanının genişliği dört yüz piksel. Bir blok seviye eleman. Bir div elemanı ekleyelim. Kaydedelim. Div elemanını seçelim. Border üç piksel solid gray diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Div bir blok seviye elemandır. Div elemanına bir genişlik değeri atamadık. Genişlik değeri auto'dur. Ve bir üst elemanın genişliğine sahiptir genişliği. Genişlik değeri auto olan elemanların genişliğine border, padding, margin dahildir. Ve div elemanının genişliği border ile beraber bir üst eleman olan body'nin genişliğine eşittir. Div elemanına width özelliğini ekleyelim. dört yüz piksel diyelim değerine. Height özelliğini ekleyelim. iki yüz piksel diyelim değerine. Kaydedelim.
Sağ tıklayalım, incele diyelim. H T M L elemanına tıklayın. Body'ye tıklayın. H bir elemanı üzerine gelin. H bir elemanı üzerine geldiğimizde H bir elemanının bulunduğu satır pembe renkle boyanmakta. Bunun anlamı H bir elemanı bir blok seviye elemandır ve bu satırın tamamı H bir elemanına aittir. H bir elemanından arta kalan genişliğe hiçbir eleman yerleşemez. Div elemanı üzerine gelin ve div elemanının üzeri pembe renkle boyanmakta. Div elemanı bir blok seviye elemandır. Bu satır tamamen div elemanına aittir. Div elemandan arta kalan genişliğe hiçbir eleman yerleşemez. Tüm satır blok seviye elemanlara aittir. Bir div daha ekleyelim. Seçelim div'i. Border üç piksel solid black. Width dört yüz piksel. Height iki yüz piksel. Kaydedelim. Kontrol edelim. Div bir blok seviye elemandır. Ve bir blok seviye eleman her zaman bir yeni satırdan başlar ve tüm satır bu elemana aittir. Display özelliğinin bir diğer varsayılan değeri inline'dır. Bir inline eleman bir yeni satır üzerinden başlamaz ve gerek duyduğu kadar genişlik alır. üç adet inline eleman ekleyelim. İlki span elemanı. Araya bu bir inline elemandır metnini yerleştirin. İkincisi bold elemanı. Araya bu bir inline elemandır metnini yerleştirin. Üçüncüsü quotation, Q elemanı.
Ve yine araya bu bir inline elemandır metnini yerleştirin. Kaydedelim. Kontrol edelim. İlk eleman span elemanı. Span elemanı bir inline elemandır. Div elemanından sonraki satırdan başladı. Sebebi div elemanı bir blok seviye elemandı ve tüm satır blok seviye elemana aittir. Ve sonrasında bir bold eleman. Bold eleman ilk inline elemanın sonrasından devam etmekte. Ve bold eleman sonrasında bir quotation elemanı. Bir inline elemandır. Gerek duydukları kadar genişlik almaktalar. Gerek duydukları kadar genişlik içlerindeki satırın karakter sayısıdır. Bir inline eleman başlamaz bir yeni satır üzerinden ve gerek duyduğu kadar genişlik alır. Eğer bir inline elemandan önceki eleman bir inline eleman ise, bir inline elemandan önceki eleman bir blok seviye eleman ise bir alt satırdan başlar ve bu elemandan sonraki gelen inline elemanlar aynı satırdan devam ederler. İlk inline eleman olan span elemanını seçelim. Bir border ekleyelim. üç piksel solid sarı. Kaydedelim. Kontrol edelim. Span elemanının sınırları. Span elemanına biraz daha karakter ekleyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve eklediğimiz karakter kadar span elemanının genişliği artmakta. Span elemanına bir genişlik ekleyelim. altı yüz piksel diyelim. Yükseklik ekleyelim. elli piksel diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve span elemanının genişliği değişmemekte. altı yüz piksel genişlik değeri yok. elli piksel yükseklik değeri yok. Yani inline elemanlarda genişlik ve yükseklik değerleri çalışmaz. Inline elemanların genişlik değerleri daima otodur. Biz içerisine karakter ekledikçe inline elemanların genişliği artar. Ve içteki eklediğimiz karakterleri kopyalayıp yapıştırdık ve genişliği otomatik olarak artmakta. Bizim eklemiş olduğumuz genişlik değeri çalışmamakta.
Bir inline elemanda genişlik ve yükseklik değeri çalışmaz. Inline elemanların genişlik değerleri otodur. İçine eleman eklendikçe genişliği otomatik olarak artar. Blok seviye elemanlarda genişlik ve yükseklik değerleri çalışır. Div elemanı bir blok seviye elemandır. Width dört yüz piksel, height iki yüz piksel dedik. Ve div elemanlarının genişlikleri dört yüz piksel, yükseklikleri iki yüz piksel. Div ikiye margin ekleyelim. Değerine otuz piksel diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve div ikinin dört tarafında otuz piksel margin. Span elemanına margin ekleyelim. elli piksel diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve span elemanının sağ tarafında elli piksel, sol tarafında elli piksel margin. Fakat üst ve altta margin değerleri çalışmamakta. Inline seviye elemanlarda üst ve alt margin uygulanmaz. Sadece sağ ve sol margin değerleri çalışır. Blok seviye elemanlarda tüm kenarlara margin uygulanabilir. Lorem ipsum sitesini açın. İlk paragrafı kopyalayın. Div iki içerisine yapıştıralım. Div ikiye gelelim. Padding özelliğini ekleyelim. yirmi piksel değerini verelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Div iki elemanı ve div ikinin dört tarafında yirmi piksel padding. Span elemanına ekleyelim padding özelliğini. yirmi piksel diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim.
Ve span elemanında padding özellikleri çalışmakta. Span elemanının metninin etrafında yirmi piksel padding.
Paddingler inline elemana aittir ve genişlik ve yükseklik hesaplamasına dahil olmadıkları için body ve H T M L elemanlarından dışarı taşmaktadırlar.
Inline seviye elemanlarda tüm iç kenarlara padding uygulanabilir. Ve blok seviye elemanlarda da tüm iç kenarlara padding uygulanabilmektedir. Inline ve blok seviye elemanların benzerlikleri ve farkları bunlardır.
Programming Art kanalının C S S dersleri listesinin C S S Display özelliği ile ilgili birinci videosu buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.